Ve o müjdeyi alıyorum ki vaktin sahibinin zuhuru yakındır, askeri hazır olmaktadır. Vaktinin yaklaştığına delalettir ki onlar hazır oluyor şimdi. Onun askeri hepsi böyle baştan sona genç. Şimdi iki bin Ali isminde gelecek. Mehdi Aleyhisselam tekbir ettiği, tekbiri çektiğinde, Şam'da tekbir aldığında güneşin mağribinden, mağrib ülkesinden on iki bin kimse gelir. Siyah küheylanların üzerinde hep erkek at. Binili efendim hepsinin başında Hazreti Ali Efendimizin tacı var. on iki binin de adı Ali, on iki binin de elinde Zülfikar var. O çatallı kılıncı Hazreti Ali Efendimiz. O kılıncı yere düşürecek kılınç yok. O kılıncıyla efendim mihraba bir çap çarptı. Hazreti Ali Efendimiz Hayber önünde o yere battı, yerden su kaynadı. Biçti onu, yere kadar gitti o, yerden su kaynadı. on iki bin Zülfikar'la böyle çektiğinde, vış dediğinde gecenin karanlığının içerisinde şimşek çakacak on iki bin tane böyle.
Allah. Allahu Ekber.
Yaşa Hacı Derviş Efendi. Ay estağfurullah. on iki bin zat Hazreti Ali Efendimizin nesli pakindendir. on iki binin de kuvveti Hazreti Ali Efendimizin kuvvetidir. Ne kadar kuvvet verdi ona Hazreti Allah Celle ve Ala. Hazreti Ali Efendimiz'e diyor, bunu Şeyh Efendi Hazretlerinden işittim. Ben diyor size söylerken bir şeyi görüp de söylerim. Ya onu gör, görmeden olmaz evliyalar. Görüp de söyleyecek. Herhangi bir hadiseyi dünyanın başından Adem Peygamber'den konuşurken Adem Peygamber nasıl gökyüzünden indi? Onu seyredip söyleyecek evliya. İlmül yakin, aynül yakin diyor. Aynül yakin olan ilim görüp de söylemektir. Hakkul yakin beraber olup da söylemektir. Ya Allah'ın arslanı. Bir kükremesinde bir ordu yıkıldı yere. Hazreti Ali Efendimiz. Devler ile muharebeye gittiği vakitte bir nara koyuverdi. O elametler hepsi baş aşağı. on iki bin zat bir narayla gelecek diyor. Hepsinde Hazreti Ali Efendimizin narası vardır. Kuvveti vardır. O Zülfikar vardır ellerinde. İlimleri de Hazreti Ali Efendimizin ilmi gibi. Baksan fark etmen diyor. Hazreti Ali mi başkası mı? Allah kadir ve muktedirdir.
Ha. on iki bin onlar gelip Mehdi Aleyhisselam'ın önünde durur hemen. Böyle uş, yukarıya çıktığı görülür atın. At tak atak tak atak yeryüzünde yürümez onların atları. Böyle o jet tayyaresi böyle kalkıyor uş der gibi böyle bir kalkar süner gökyüzünde. on iki bin zat en önünde Hazreti Ali Efendimiz böyle çıkar. Sonra böyle hangi yere mevkiye inecekse oraya iner. Her bir taifanın on iki bin de Hüseyin isminde var. on iki bin Hasan isminde var. on iki bin Ahmet, on iki bin Muhammed, on iki bin Mahmud. Sarıklarının nurundan gece efendim donanma olur gökyüzü. Onlar geçerken. İnşallah diyorum. Şimdi kaç kişi beni elimden tutup da ayağa kaldırıyor burada. Ata koşarken bineceğim. Hazreti Hüseyin.
İnşallah. Allah yetiştirsin.
Hay hay. Öyle. Öyle. İnşallah Rahman.
İnşallah.
Bu yediğimiz kaftan da böyleleme açıldığında o kadar millet ile bir şenlik geliyor ki İslam'a, bu dünyaya Hacı Derviş Efendi, bu dinsiz imansızlar bilse kalpleri yürekleri pat deyip patlayıp kalacaklar.
Çatlasın.
Ya. Hakkın kuvveti nasıl kuvvetmiş görecekler.
İnşallah.
Yanlış direksiyon.